Arkadaşlar.
Merhaba kızlar. Bugün ne yapıyorsunuz?
Buraya.
Ne buldun? Ayakkabı. Aa kızlar ayakkabı falan atmışlar burada. İlk önce bir gelin hadi şu dereyi bir arkadaşlara gösterelim. Buradan ne akıyor köprünün altından? Yavaş yavaş gelin kızlar. Gelin gelin gelin.
Havada yazılı.
Arkadaşlar burada bayağı güzel su akıyor.
Burada çok su vardı.
Biz evet geçen sene de gelmiştik değil mi yazın? O zaman daha çok su akıyordu.
Ama burada
Bayağı su akıyor. Ama doğa gerçekten harika arkadaşlar. Defne hayır hayır suya girmeyin. Sakın sakın sakın. Defne, Ada bu tarafa gelin anneciğim.
ben yapmadım.
Kızım ayak sokulur mu? Buradan da sular akıyor arkadaşlar. Şöyle daha da yakınlaştırayım.
Anne,
Tam bir doğa harikası. Kızlar nasıl? Çok mu güzel? Ada dikkat et.
ben keşke buradaydık.
He?
Çok sular olsun buradaydık.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel su akıyor. Şöyle biraz daha yanaşacağım. Kızlar da suyu çok sevdikleri için biraz zor durdurduk. Gireceğiz diye tutturdular buraya.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba kızlar. Şimdi neredeyiz? Peribacaları arkadaşlar. Şimdi de Kızılcahamam'da bulunan peribacalarındayız. Şöyle yakınlaştırayım. Zaten birazdan da gezeceğiz ve daha ayrıntılı olarak göstereceğiz. Kızlar, gördünüz mü peri bacalarını? Hadi gelin. Hadi gelin. Şurada bir e, seyir tera- teras yerleri var arkadaşlar. İlk önce oraya çıkalım. Bu peri bacalarının aralarına çıkılabiliyor sanırım ama çocuklarla çıkabilir miyiz bilmiyorum. Bir bakalım.
Ben çıkarım.
Çıkar mısın?
Ama gel.
Tamam, şimdi biz seyir terasına çıkalım. Buradan bakalım, arkadaşlara da gösterelim. Arkadaşlar çıkmaya başladık. Ama çıkıyoruz çıkıyoruz bitmiyor. Kızlar dikkatli olun.
Ay bir tane daha kart var.
Bir tane daha mı kat var? Destek istiyor musunuz? Yardım.
<laughs>
İkinci kata çıkıyorum.
Çık ikinci kata da.
Üçüncü kata çıkıyorum.
Çıkın daha yüksekten arkadaşlara da gösterelim. Şöyle bir kat çıktık arkadaşlar. Çıkıyoruz çıkıyoruz da bitmiyor. Kızlar dikkatli olun.
Üçüncü.
Şimdi bayağı yükseğe çıkıyoruz.
Burada
Şimdi çıktık arkadaşlar. Şöyle bir de size yukarıdan göstereyim etrafı. Arkadaşlar burada aşağıda peri bacalarının olduğu yere çıkmak için de merdivenler var. Biz ilk önce şöyle bir yukarıdan izleyelim dedik. Ama gayet sakin bir yer. Sakin, kimsenin olmadığı. Güzel bir yer arkadaşlar. İnelim mi? İnelim o zaman, şöyle biraz da etrafı dolanalım. Şimdi köprüden geçiyoruz arkadaşlar. Bir de şöyle peri bacalarına benzer bir şekilde su yeri yapmışlar. Kızım ne yapıyorsun? Evet, ışık olduğu için sudan elektrik geçiyor değil mi? Ama şimdi su akmıyor. Kızlar aşağı iniyoruz. Bu tarafa bu tarafa peri bacalarının olduğu yere çıkalım. Buradan su akıyormuştu yazın anneciğim. Şimdi havalar soğuk diye kapatmışlar. Biraz da fazla esiyor. Şapkanı ört kızım. Düzelt.
Anne burada sen işimiz. Anne şurada İkimiz gördü.
Burada piknik mi yapalım? Şimdi arkadaşlar peri bacalarına da buradan çıkılıyor. Biraz deneyeceğiz bakalım nereye kadar gidiyor.
Anne burada köprü var.
Ne var orada? O tarafa değil ama. O tarafa değil, bu tarafa gidiyoruz. Orada da köprü var, evet. Gelin şimdi şu merdivenlerden çıkacağız.
Bak burada da var. Hala bitmiyor bu yine değil.
Çubuk mu buldun? Gel. Defne çıkıyor. Defne bizi bekle istersen. Defne çıktı arkadaşlar. Hop yavaş yavaş. Ada yoruldu. <laughs> Yardım istiyor musun Ada? Dikkat et, bekle bizi. Defne de orada arkadaşlar.
Şimdi buralardan biraz dikkatli geçin. Etrafınız boş çünkü.
Anne buradan nasıl gideceğiz?
Yine merdivenlerden ineceğiz anneciğim.
Evet.
Hop yavaş.
Bütün var. Anne buradan nasıl?
Tut elimi gel. Ada babamıza geçti arkadaşlar. Kucağa. Oo, bayağı merdiven varmış arkadaşlar.
Böyle
Arkadaşlar buranın manzarası bayağı güzelmiş ya. Evet, güzel de bir yolu var.
Buradaymış. Burada tam.
Evet.
Yok. Bakın düştük. Arkadaşlar burada burada burada.
Orada da yol var ama şu merdivenli yol daha iyi anneciğim.
Burada şey yok.
Evet, hadi çıkın yavaş yavaş. Ada dikkat et anneciğim.
Burada da yok. Anne bu açık. Çok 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 kışa. Çok çıkmadık.
Arkadaşlar biz bayağı bir çıktık.
Daha çıkmıyorduk.
Şöyle de size göstereyim.
Aa,
Arkadaşlar peri bacanın üstüne çıktık. Şu an en yukarıdayız. Ve böyle bir yerde bulduk. Yavaş tutun elimi.
bak buraya tabii düşün.
Bayağı bir de yorulduk değil mi kızlar?
Hayır ben yorulmam.
Yorulmadın mı?
Ben şuraya çıkalım.
Daha oralara da mı tırmanalım?
Ama buradan aşağı koyuyor.
Şuradan çıkacağım şimdi arkadaşlar. Defne sakın gelme anneciğim. Oo. Görmeye değer arkadaşlar.
Bir ayak var.
Biz çocuklarla zevk alarak çıktık.
Oradan çıkınca ayak koyuyor.
Ayak koyma yerim yapmışlar. Şimdi kenardan yavaşça geç anneciğim. Buraları da göstereyim arkadaşlar sizlere.
Bizler beğendik arkadaşlar. Bayağı güzel. Yani görmeye değer. Çocuklarla eğlenceli bir yürüyüş oldu. Defne dikkat et anneciğim. Eğlenceli bir yürüyüş oldu. Sizlere de e, gelip görmenizi tavsiye ederiz. Bu tarafa geçtik arkadaşlar. Taş mı? Çıkmaz anneciğim.
Buradan çıkalım.
Çıkmalık mı? Buradakiler de biraz daha büyükmüş.
Hadi böyle çıkalım. Hadi böyle.
Oradan çıkmayalım bence anneciğim.
Hayır.
Çıkalım mı buradan? Gel hadi çıkalım çıkalım gel. Yok neden? Korktun mu? Oradan mı çıkalım?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi de yeraltı şehri Defne Su. Defne. Bekle, mağaraya sonra gireceğiz. Burası neymiş biliyor musun Defne Su? Yeraltı şehri. Kızılcahamam'da Mahkeme Köyü Ağacı. Arkadaşlar yeraltı şehrindeyiz. Şöyle bir bakalım.
Burada
Buraya mı girelim mi?
hani sonra da şura.
Sonra da buradaki mağaralara girelim.
Orada da ama ilk önce burası, sonra burası, sonra burası, sonra burası.
Gel bir girelim bakalım bir gel. Aa bak burada küçük küçük pencereler var.
Evet. Evet.
Oo arkadaşlar bayağı karanlık.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bak. Baba. Görüşürüz. Ama bu gözleri.
Gördünüz mü kızlar?
Ama burada şey. Burası yarısı mağara.
Yeraltı şehriymiş anneciğim burası.
Ama burada yer bak bak.
Ne anneciğim?
Yarasalar.
Yarasalar mı yaşıyormuştu?
Ben bu yarasalar yaşıyormuşlar burada.
Şimdi hadi gelin. Bak burada bir şu pencerelerden bakalım bir.
Anne burada yok. Burada zaten burada. Hayır buraya sokmuş.
Gel.
Bak hemen buraya sokmuş.
Hadi gelin bir de şöyle bakalım arkadaşlar.
Anne bir şey söylüyor adam.
Söyle.
Anne adam hayvanı buraya sokmuş diyor.
Hayrimatör'ün burada ne işi var kızlar?
Hayvanı.
Kızlar hala Hayrimatör'ün sinemasında kaldılar arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten çok güzel.
Anne bak. Kule. Evmiş de değil mi?
Evet, eskiden burası evmişti anneciğim.
Artık ay şuraya git.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel, muazzam bir yapı.
Oy oy oy. Aa!
Gel, gel bakalım anneciğim.
Yüksek güzel. Bak şu duvara bak.
Bak orada bir de ee, haç işareti var arkadaşlar.
Anne. Anne.
Şuradan.
Burada üçüncü bir şey var.
Yürü adacığım. Yürü anneciğim. Sanırım e, bir kilise olarak duymuştuk arkadaşlar. Orada zaten haç işareti var. Biraz önce de göstermiştim. Biraz önce de göstermiştim arkadaşlar. Kilise olduğu söyleniyordu. Biz öyle duymuştuk. Buradan da bir odaya mı gidiyor?
Evet.
Oo. Arkadaşlar buraya da bir oda tarzında bir şey yapmışlar ama.
Anne burada gece yürümedi işte. Burada bir şey vardı. Yürümedi işte gece. Sonra göremedim anne. Biliyor musun anne?
Evet anneciğim. Bakalım hadi gelin başkalarına da bakalım. Şöyle kayaları da göstereyim arkadaşlar.
Bu çok sevdim.
Dikkat edin.
Bu da ayak izi.
Ne var orada? Arkadaşlar Defne buralarda bir şey olduğunu öğrendiği için ayak izi mi var?
Bak ayak izi var.
Her şeyi bir şeye benzetiyor. Hoppa.
Aa pencere.
Gelin gelin bir de bu tarafa bakalım. Burada daha çok mağara var.
İkinci mağara. Sonra şu üçüncü mağara.
Evet.
Halimi sökmüş. Arkadaşlar halimi sökmüş.
Nereye sökmüş? Sen hala Hayrimatör'de misin? <laughs> Yok anneciğim.
Halı sökü, halimi de söker ki anne. Kocaman robotu var. Diye. Haydi motoru.
Arkadaşlar biz Hayrimatör'de kaldık.
Anne robotu var anne.
O Galata Kulesi'ni söktüğünü gördüler.
Ben bilmiyorsun mu?
Her yeri söker diyorlar şimdi.
Anne hanımı gittik.
Ama burası gerçekten görmeye değer.
Ama bu söküyordu. Bu yaşadık.
Çok güzel arkadaşlar.
Görmüyorsun mu?
Burası e, Kızılcahamam'da yeraltı şehri diye geçiyor.
Anne.
Mahkeme Ağacı Köyü.
Kapı. Kapı.
Kapı yapmışlar ama sonradan yapılmış gibi o.
Evet olmuyor.
Şuraya bir set örmüşler arkadaşlar.
Ha orası şuradan ölmüşler.
Evet anneciğim.
Orada bir tane kaymışlar. Ben burası ölmüşler. Anne halimize burası ölmüşler. Değil mi?
Anneciğim eski e, zamanlarda buralarda yaşamışlar. Burada kendilerine yer yapmış.
Burası vardı.
Yani eski zamanlarda burada yaşamışlar anneciğim. Arkadaşlar gördünüz mü pencerenin güzelliğini? İşlemeler.
Köpek diyor.
Anne buraya kırmızı. Kırmızı.
Anneciğim çok eski zamanlarda olduğu için.
Anne ben bunu dönmüyorsun. Hala motor sürmüş. Ben şuradan geleceğim.
Aha hayır motor her yeri söküyor ya.
Ben şuradan. Hayır, motor şeyde yaşıyor. İstanbul'da. Yok onlar.
Burası da böyle arkadaşlar.
Hayır motor İstanbul'da yaşıyor söyleyeyim sana. Ben mandalina yemişler. Anne gel. Ben mandalina yemişler.
Tamam anneciğim.
Allah.
Buradan da daha sonra evlere gidiliyor. Kızlar hadi geçelim artık.
Hayır. Anne, yenisine bakıyorum.
Nereye bakalım?
Yenisine.
Yenisine mi bakalım? Sanırım arkadaşlar mağaralarımız bu kadar. Bunları gördük. Kızlar beğendiniz mi? Mağaraları beğendiniz mi?
Hadi. Bunlar ne zaman yapacağız?
Evet, dağlarda da işlemeler var.
Anne biz nerede yapacaktık biz?
Dağlarda oymalar var arkadaşlar. Sanki şurada bir gider yeri var. Şöyle dağın içinde bir gider yeri var. Yani sanki üstünde de bir yer varmış gibi.
Şuradan var. Şuradan tırmanılır.
Tırmanalım mı? Düşeriz oradan. Ama şu kapı sanırım eski yap- yeni yapılmış değil mi?
Merdiven. Anne bak oradan şey alıyor.
Kapatılmış orası.
Ama ama oradan şey alıyor.
Babamız hemen bakıyor. Oo, orası bayağı büyükmüş arkadaşlar.
Ha girek.
Girelim mi? Nasıl gireceğiz?
Ama kapıyı kapatma.
Ben kapıyı tutayım. Bir saniye.
Hı?
Ben kapıyı tutayım. Sizler girin içeriye.
Allah Allah inanacağım.
Defne bekle. Ada senin mi anneciğim? Bekle. Baban alsın seni.
Allah.
Burası sanırım en büyüğüydü gördüklerimizden. Şimdi Defne babasıyla geziyor arkadaşlar.
Tek ayak izi var.
Ada tut babanın elini. Arkadaşlar çocuklar girdi. Şimdi ben de giriyorum. Böyle taşlardan. Aha, bayağı karanlık. Ama burası hepsinden daha büyüktü değil mi Defne Su?
Aha.
Yerler de böyle.
Ben giremiyorum. Arkadaşlar.
Gel gel, girme girme gel.
Ölürüm değil mi? Niye mi?
Girme.
Niye? Artık oldu. Aa, niye? Kaybolur.
Bence de tünel gibi sanki kapatmışlar orayı da.
Kaybolur. Niye baba? Hayır bu Eskiden bunu açmışlar, kapatmışlar.
Eskiden işte böyle yerlerde yaşıyorlarmıştı anneciğim.
Evet, bak bunu yapılmıştı. Eskiden
Tavanın farklılığına bakın arkadaşlar.
tamam.
Kubbe gibi değil mi? Kubbe gibi, caminin kubbesi gibi. Şöyle.
Korkuyorum. Kendimi de korkuyorum.
Her yerinde bir el işçiliği var. Kızlar beğendiniz mi mağaraları? Olabilir anneciğim. Önceden açıkmıştı sanırım burası.
Evet.
Kapıyla bir desteklemişler.
O zaman da adamlar vardı.
Hmm, öyle miydi?
O zaman da hayvan vardı.
Beğendiniz mi?
Anne.
Güzel miydi mağaralar? Sanırım mağaralarımız son buluyor. Bütün mağaralarımızın içine tek tek girdik arkadaşlar. Sizlere de ayrıntılı çekmek için hepsini tek tek gezdik. Arkadaşlar, yeraltı şehri.
Ben buraya ineyim mi?
Burada hayır hayır anneciğim bir şey var ki şöyle yazıyı da göstereyim size. Girmek tehlikeli ve yasak yazmışlar arkadaşlar.
Ha, çünkü burada ölmüşler.
Eğilip biraz göstereceğim.
Ha, burada ölmüşler.
Şöyle arkadaşlar, yakınlaştırdığımda gözüküyor mu? Demek ki böyle yerin altında bir yerleşim varmıştı arkadaşlar.
Yer oldu işte. Arkadaşlar.
Yeraltı şehri diyor, onun için diyorlar.
Bilmedim yer olduğunu. Benden dev taş sökülmüş sanıyorum.
Dev taş mı sökülmüş sanıyordum.
Onları da ben mi? Ben ben buraya çıkıyorum.
Girme yeri var ama girmek tehlikeli ve yasak niye yazmışlar merak ettim.
Anne baba, dağa çıkma yerini gördüm. Ben dağa çıkma yerini gördüm. Peri bacalar. Bakıyor.
Bir de şurada bir yer var, oraya gezelim. Orada da zaten direkt gözüme haç işareti çarpıyor.
Başıma geldi. Bak. Baba. Evet. Bana da bir yapmış aslında baba. Biliyor musun? Hani gel. Hadi götür. Tamam. Şöyle. Kızım değil. Eskiden nasıl bakın.
Evet anneciğim böyleymiş. Bak oyma yerleri var. Burada bir penceresi var.
Burada kral kraliçe yaşamış bir de.
Orası kırılmış sanırım. Kral ve kraliçe mi yaşamış anneciğim?
Çünkü şurada böyle kule şeklinde bir şey var Vardı ya, duvar vardı ya. Kule.
Şurası ama bayağı bir enteresan arkadaşlar.
Ama kule gibi, kule gibi, kule gibi anne, kule gibi bir duvar vardı ya.
Yeraltı şehri. Şöyle bir de bakalım mı?
Kule.
Burada da var.
Anne kule gibi bir duvar ol.
Yok.
Burası da yer olsa. Burası.
Yok, orası tam onun kadar girmiyor anneciğim.
Anne kule şeklinde duvar vardı ya. Orada şu an bir gel birazcık daha oraya desek.
Birazcık daha nereye? Şu tarafı mı gezeceğiz?
Ben geçtiğimiz yerlerde. Ben unuttum.
Tamam. Ada tut anneciğim elimi.
Ben nereye geçtiğimi unuttum. Ne kocaman bir duvar. Aba. Aba. Hani buraya gelmiş.
Evler de hep eski yapı arkadaşlar.
Gördüm. Ayak izi. Hanımın ayak izi var.
Burası ama bayağı ilginç.
Koca. Evet. Bu kadar ayak. Ada bak bu kadar.
Acaba mahkeme ağacı diyor, mahkeme mi görülüyormuştu burada önceden?
Ama bak önüme bir.
Roma zamanında mahkeme mi yapıyorlarmıştı? Aklıma direkt o geldi arkadaşlar. Bilen varsa yazsın.
Aynı motor evet İstanbul'da. Bu da da. Aynı motor İstanbul'da.
Arkadaşlar inişi biraz tehlikeli olduğu için inişinden dolayı girmek tehlikeli ve yasak yazmışlar. Aslında yasak, yani tehlikeli olabilecek bir yer yok. Şöyle sizlere de çekip göstermek istedim. Sanki burada önceden mahkeme <laughs> görülüyormuş gibi arkadaşlar. Sadece inişinden dolayı girmek tehlikeli yazmışlar. İnişini de şöyle göstereyim size tekrardan. Kızlar, ne yapıyorsunuz? Tekrar çıkalım arkadaşlar. Bir de şöyle buradan göstereyim. Arkadaşlar bugün sizlerle e, suyu gösterdik. Ondan sonra peri bacalarını göster- gösterdik ve yeraltı şehrine geldik. Böyle yerler korunmalı arkadaşlar. Korunduğu zaman tabii ki bizler de gezip bu el işçiliğini tek tek görebiliyoruz. Böyle yerler korunup gezilmeli. Bizler beğendik. Sizlerin de gelip gezmenizi tavsiye ederiz arkadaşlar. Kızlar keşifteler, inceleme <laughs> yapıyorlar daha.
Sizler de videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın kızlar, bay bay yapın bize. Bay bay yap.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Bye bye.